Meğer Sedası
Ben bir erkek miyim?
Evet.
Türk müyüm?
Sanatçı mıyım?
Müzisyen?
Evet.
Grup muyum?
Hayır.
50 yaşından büyük müyüm?
Değildir ya.
Değildir ya. Neye göre oğlum? <laughs>
Janram rock mı?
Pop.
Jazz. Rap.
Arabesk.
<laughs> Hayır, hayır.
Indie müzik mi yapıyorum?
Evet.
50 yaşından büyük değilim.
Zaten 50 yaşından büyük indie yapan biri yok.
Sen Mercan Dedeler falan indie sayılıyor değil mi?
Gözlüğüm var mı?
Numaralı mı?
Var galiba.
Ama numaralı değil.
Dur, yaş konusunda spesifikleşelim.
Kim çıkıyor?
30 yaşın altında mıyım?
Hayır.
35-40 o zaman.
40-50.
Aynen.
Anadolu yakasında mı? Avrupa yakasında.
Bir dakika.
Sadece.
Buldum. Cabbar mı?
Evet.
Evet.
Yes be!
Aa!
Yine ben Türk mü diye sorayım.
Evet.
Erkek mi?
Evet.
Müzisyen mi? Oyuncu mu?
Politikacı mı?
Futbolcu mu?
Ünlü mü? İnşallah.
Komedyen değil. Komedyen mi?
Komedyen. Oo.
Zaten büyük ihtimalle Kaan falan çıkacak. Yapayım tahmin aklımı. Kaan Sekban mı?
Kaan Sekban.
Evet.
Aa. Erkek miyim?
Hayır.
Türk müyüm?
Hayır.
Oo.
Erkek değil, Türk değil ve bitti mi?
Hayır ne bileyim.
Şu an hiç
Yaşım 40 ile 50 arasında mı?
Hayır.
30-40?
Hayır.
20-30.
Hayır.
20 yaşının altında mıyım?
50'den de mi fazla? 20 yaşın altında mı?
Evet.
Kadın da değilim, erkek de değilim.
Erkek de değilim.
Robot muyum, neyim
Evet.
İnsan mıyım?
ben?
İnsan değil miyim? Hayvan mıyım peki?
Makine miyim?
Dijital bir karakter miyim?
Film karakteri miyim?
Hayır.
Türk kahvesi makinesi miyim? Neyim abi?
Bina mıyım?
Hayır.
Sanat eseriyim.
Hayır. Evet.
Eserin kendisiyim direkt. Eserim ben.
Evet.
Sanatçı mı, erkek mi?
Evet.
Alanım resim mi? Müzik mi? Film mi?
Sanat dalı olarak değerlendiriyorsak film.
Ben bir film miyim?
Hayır.
Ben bir dizi miyim?
Evet.
Ha dizi miyiz?
Korku mu? Drama mı? Gerçi her şey drama, bir dakika.
Evet. Komedi mi?
Evet.
Amerika'da mı geçiyorum? Avrupa'da mı geçiyorum? İngiltere'de mi geçiyorum? Önemli bir soru ha. Fleabag gibi bir yere gidiyor sanki.
Aa evet. Başrolüm kadın mı?
Erkek miydi?
Hayır.
Bir
Başrolüm erkek mi?
Evet.
başrol var mı?
Ha iyi bari.
Evet.
Sonunda bir tane cinsiyet aldık. <laughs> Aklımı kaybedecektim cinsiyetsizlikten.
Netflix dizisi miyim?
Ben bir stand-up gösterisi miyim?
Hayır.
Bir şey var ya. Evet.
Ricky Gervais var mı içimde bir yerde? Afterlife miyim?
Afterlife mı? Aa, tamam.
Güzel. Yabancıyım. İnsan mıyım?
Erkek, kadın, Amerikalıyım dedik.
Amerikalı mıyım?
Müzisyen miyim?
Evet.
30-40.
Evet.
Pop mu?
Evet.
Saçlarım kısa mı?
Hayır.
Geçmişten mi geliyor popülerliğim?
Yakın zamanda şarkım var mı?
Var.
Konserlerinde kedi kesiyorlar mı?
Latin veya zenci miyim?
Beyaz mıyım? Kalıyım zaten.
Bu nasıl ırkçı program abi?
Rapçilerle düetim var mı?
Şu an bizim bile vardır ya rapçilerle düetimiz.
Güçlü duruşu olan bir kadın sanatçı mıyım?
Evet.
Figür yani.
Queerler beni çok mu sever?
Evet.
Lady Gaga mıyım?
Evet.
Niye hiç aklımıza gelmedi ya?
Hiç aklımın ucundan geçmedi yani.
Çünkü Lady Gaga bir kayboldu. Bir kayboldu.
Türk müyüm? Amerikalı mıyım? İngiliz? Alman?
Fransız, Belçikalı. Yazıyorum.
Pardon.
Güzel, bunu cebe atalım.
Tamam, güzel. Erkek mi?
Edebiyatçı mıyım?
Evet.
Hayatta mıyım? 50-60 mı? 40-50 mi? 30-40? Oha.
Yaşlıyım canım. 60 üzeri.
Benim bildiğim herkes öldü ya.
Bunu da öldü zannediyor olabilirsin.
Münir Özkul.
Milan Kundera mıyım? Milan Kundera ölmedi mi ya?
Ay 94 yaşında mı neymiş?
<laughs> Türk müyüm?
Evet.
Erkek miyim?
Evet.
İnsanım.
Genç miyim?
Evet.
Müzisyen?
Yönetmen miyim? Dansçı mıyım? Heykeltıraş mıyım?
Ressam?
Oğlum ne kaldı sanat dalı? YouTuber mıyım? Erkek mi?
Evet evet.
Cinsel oryantasyonu ile ilgili heteroseksüel mi?
Öyle gözüküyor, bilemeyiz yani.
YouTube'a video mu yüklüyorum?
Yokum iste. TikTokçu muyum?
Videon yükleniyor.
Stand-upçı mıyım?
Evet.
Şimdi oldu.
Yine sanat mı kaldı deyip stand-upçı.
Acun abim var mı bir tane?
Hayır.
Yok.
Buradan da gol olmadı.
Ama
Podcast yapıyor muyum?
Evet.
Evet.
Deniz Göktaş mıyım?
Evet.
Deniz Göktaş.
Ben ona da varım.
Hadi bakalım.
Gandhi.
Binali Yıldırım.
Daha ne kadar uzaklaşabilirim?
İnsan mıyım?
Hayır.
Anayasa falan mıyım oğlum ben? <laughs> Sanat eseri miyim? Şirket miyim? Bir parti miyim?
Film miyim? Tamam o zaman çok yanlış yerlerdeyiz herhalde.
Sanat eseri oldu ya. Tamam.
100 yaşından büyük müyüm?
Evet.
Ülke miyim?
Hayır.
Gözle görülebilir bir şey miyim?
Bazen.
Muharrem İnce. Gökyüzünde miyim?
Sadece değil.
Doğa olayı mıyım?
Sadece gökyüzünde değilsin ama evet gökyüzünde.
Evet.
Dünyanın bir parçası mıyım?
Olmamalısın.
Evet, olmasa daha iyi olur.
Küresel ısınma mıyım?
Küresel ısınma mıyım? <laughs> Ve benim aklıma geldi. İnsan mıyım?
Amerikalı, İngiliz, Fransız mıyım? Alman, Rus, futbolcu, Afrikalı mıyım?
Uzak doğulu. Yaşıyor muyum? Siyasetçi miyim?
Komedyen miyim yine? Erkek miyim ben?
Erkek.
Şu adamın memleketini bulalım. Çinli miyim?
Kıtalardan gidiyor.
Avrupalı mıyım? İtalyan, İskoç, Finlandiya, İsviçre.
Evet.
Bilim insanı mıyım?
Evet.
Ha ya Jung ya Freud gerçi.
Psikolojiyle mi ilgileniyorum? Jung mu? Türk müyüm?
Yaşıyor muyum?
Erkek, kadın.
Yaşıyorum. Sanatçı mıyım?
Kadınım, sanatçı değilim.
Genç miyim?
Modacı mıyım?
Hayır.
Sosyal medya fenomen miyim? Influencer mıyım? Hayatımı bundan mı geçindiriyorum?
Şu an evet.
Dişçilik yaptım mı? Robert'e mi gitti? Babamla travma merkez biliyor mu? Polonyalı bir askere oral seks yapmamış.
Yapmamışım. Rüya mıymış o?
Yapmamış. Rüyaymış. Deniz Dülgeroğlu.
Deniz.
Teşekkürler.
İnsan mı?
Hayır.
İnsanların zihninde mi varım? Bir ortaya çıkış zamanım var mı?
Var.
Son 100 yıl içerisinde mi?
Evet.
Teknolojik bir şey miyim?
Evet.
Evet.
Ben bir uygulama mıyım?
Evet.
Uygulama. Bir sosyal medya uygulaması mıyım?
Facebook mu?
İş hayatıyla ilgili bir uygulama mıyım?
Bazen.
Instagram, TikTok, TikTok da değil.
Martı diyormuş. Biz kullanıyor muyuzdur?
YouPorn da değil.
Bir logom var mı? Yeşil mi? Kırmızı mı? Mavi mi?
Hayır. O renk mavi değil.
Hayır, hayır.
Senin ekranında bambaşka bir renk gözüküyor ama orijinal o değil onun.
Ne var abi?
Lan.
Abi bir şey söyleyeceğim. Birçok insanla konuşmamı sağlayan bir şey mi bu?
Telefonları toplayabilir miyiz?
Evet.
Discord muyum?
Evet.
Tamam.
Ya.
Ama ben bunu
<laughs>
İzleseydiniz bilirdiniz.
Sen anda mısın mı?
Ben kimim?
Ne?
Ben
Bir şey söyleyeceğim. Madem hiçbir bölümü izlemiyorsunuz, bir takip edin falan bir şey diyeyim bari de bizim canımız sıkılmasın.
Evet. Evet.
İzledim mi gelmeden? Da hepsini izlemedim yani.
Okey.
Bu YouTube'da.
Wiseslang'in kanalını şuradan bir yerden takip edin.
Bu Yani de şuradan bir yerden takip edebilirsiniz. Türk müyüm? İnsan?
Erkek, beyaz.
Bana Türk bir zenci söylesene. <laughs>
Mehmet Aurelio.
Vay.
Vay, göt oldu. Hayatta mıyım?
Evet.
Sanatçı mıyım?
Evet.
Müzisyen miyim?
Evet.
Evet.
Popçu muyum? Rap?
Hayır.
Ben bir kişiyim değil mi? Bir grup değilim.
Kişi.
Geçmişte bir grubum var mıydı? Olarak var.
Hala bir grubum var.
Hala da var.
Yakın zamanda bir şarkı çıkardım mı?
Eski grubum Duman mı?
Hayır.
Hayır.
Bir kafa gitti ya, başka bir şey düşünmeye başladım.
Soru sor, soru sor. <laughs>
Ne bileyim, kel miyim mesela?
Evet.
Aa.
Evet.
Gitar çalıyor muyum?
Evet.
Şu arkadaki kağıdı al gel.
Soner Sarıkabadayı mıyım? Ayna falan mıyım? Bartu Küçük Çağlayan mıyım?
Ha, Bartu Çağlayan, tamam.
Ya Bartu, evet kel ama işte.